Merhabalar arkadaşlar, Almanca A1 Kelime Listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 91. kelimemizden devam ediyoruz. 91. kelimemiz das Baby, bebek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Mein Kind ist noch ein Baby. Benim çocuğum henüz bir bebek. Sein olmak, das Kind çocuk anlamına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mein Kind özne durumunda kullanıldığını görüyoruz. Kind'in artikeli arkadaşlar das olduğu için bundan dolayı mein yazıyoruz. Eğer artikelimiz die olsaydı meine şeklinde yazacaktık. Bu ayrıma dikkat etmemiz gerekiyor. Öznemiz mein Kind olduğu için de burada sein olmak fiili arkadaşlar ist şeklinde çekimleniyor. Ein Baby'de de aynı şekilde artikelimiz baby'nin artikeli das olduğu için bundan dolayı ein kullanıldı. 92. kelimemiz die Bäckerei, fırın, unlu mamuller pişiren ve satan dükkan anlamına geliyor. Burada örnek cümlemiz Ich gehe schnell zur Bäckerei. Hızlıca fırına gidiyorum. Gehen gitmek, schnell hızlı, süratli. Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman dikkat etmemiz gereken kural zu propozisyonunda her zaman dativ kullanıyoruz. Bundan dolayı Bäckerei'nin artikeline bakıyoruz. Die. Die artikeli de dativ durumunda der'ye dönüştüğü için zu der şeklinde yazıyoruz. Burada kısaltılmışı zu oluyor. İkisi de eşit, yani aynı anlama geliyor. 93. kelimemiz das Bad, banyo anlamına geliyor. Wir haben kein großes Bad. Bizim büyük bir banyomuz yok. Haben sahip olmak, groß büyük. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman haben sahip olmak fiilinin kullanıldığını görüyoruz. Haben'da her zaman akkusatif kullanıyoruz. Bundan dolayı Bad'ın artikeline bakıyoruz. Das. Das artikeli akkusatif durumunda değişmediği için burada kein şeklinde yazıyoruz. Yani burada kein'ini yazmaya gerek yok. Yani herhangi bir takı almasına gerek yok. Kein şeklinde kalıyor. Ve arada groß, großes yazılmış. Bunun da nedeni arkadaşlar oluşan akkusatif durumunda burada artikelimiz Bad'ın artikeli das olduğu için burada s takısı geliyor. Yani bunu bir bütün olarak incelememiz gerekiyor. Ama artikelimiz bir D artikelli bir kelime olsaydı burada keinen şeklinde yazacaktık. 94. kelimemiz baden, banyo yapmak anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich bade nicht so gern, ich dusche lieber. Banyo yapmayı pek sevmem, duş almayı tercih ederim. Yani banyo yapmayı çok sevmiyorum, duş almayı daha çok seviyorum anlamına da gelebilir. Duschen, duş yapmak, duş almak anlamlarına geliyor.
95. Kelimemiz die Bahn, tren, demiryolu anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wir fahren lieber mit der Bahn. Biz trenle seyahat etmeyi, yani gitmek anlamında tercih ediyoruz. Burada tercih edilme ile kastedilen aslında daha sevilen, daha uygun olan, fahren sürmek, taşıtla gitmek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar mit proporsiyonunun kullanıldığını görüyoruz. Mit proporsiyonunda da aynı şekilde zu'da olduğu gibi her zaman dativ kullanıyoruz. Bundan dolayı Bahn'ın artikeline bakıyoruz. Die. Die artikeli de dativ durumunda der'ye dönüştüğü için mit der Bahn şeklinde yazıldı. 95. Kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich nehme die nächste Bahn. Bir sonraki trene biniyorum. Yani bineceğim anlamına da gelebilir. Burada da dikkat etmemiz gereken nehmen. Nehmen arkadaşlar birebir çevirdiğimizde almak anlamına geliyor. Nehmen'de de akkusativ kullanıyoruz. Bahn'ın artikeline bakıyoruz. Die. Die artikeli de akkusatifte değişmediği için burada herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. 96. Kelimemiz der Bahnhof, istasyon, tren istasyonu anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wie kann ich zum Bahnhof gehen? Tren istasyonuna nasıl gidebilirim? Gehen gitmek, können ebilmek, abilmek, wie nasıl? Burada arkadaşlar örnek cümlemizi incelediğimiz zaman bir soru cümlesi görüyoruz. W Fragen arkadaşlar cümlemizin başında yer almış. Burada wie nasıl anlamına geliyor ve ardından fiilimiz geliyor. Burada fiilimiz können, ebilmek, abilmek. Öznemiz ich olduğu için arkadaşlar kann şeklinde çekimleniyor. Modal verblerde dikkat etmemiz gereken ikinci fiilin cümlenin sonunda yer alması. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gehen cümlenin sonunda yer almış. Zum Bahnhof'ta da dikkat etmemiz gereken zu'da her zaman dativ kullandığımızı söylemiştik. Bahnhof'un artikeline bakıyoruz arkadaşlar. Der. Der artikeli de dativ durumunda dem'e dönüştüğü için zu dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış da zum oluyor. Yani ikisi de aynı anlama geliyor. 97. Kelimemiz der Bahnsteig, peron anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Auf welchem Bahnsteig fährt der Zug? Tren hangi peronda gidiyor, yani sürüyor, hareket etme durumları. Fahren sürmek, taşıtta gitmek, der Zug tren. Burada arkadaşlar auf welchem Bahnsteig yani hangi peronda anlamına geliyor. Yani bir bulunma durumu var. D'dan çıkarabiliriz. Dativ durumu oluşmuş. Bahnsteig'in artikeline bakıyoruz. Der. Der artikeli de dativ durumunda dem olduğu için arkadaşlar welchem'deki m takısının nedeni der artikelinin oluşan dativ durumunda dem'e dönüşmesi. 98. Kelimemiz bald, yakında anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich komme bald, yakında geliyorum. Yani burada anlam olarak verilmek istenen yakında orada olacağım. Kommen gelmek anlamına geliyor.
99. Kelimemiz der Balkon, balkon anlamına geliyor. Die Wohnung hat auch einen kleinen Balkon. Daire küçük bir balkona da sahiptir. Yani dairede küçük bir balkon var. Die Wohnung daire, haben sahip olmak, klein küçük anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman arkadaşlar burada öznemiz die Wohnung. Haben fiili burada çekimi hat oluyor. Haben fiilinde arkadaşlar akusatif kullandığımızı söylemiştik. Bundan dolayı kelimemize bakıyoruz. Balkon. Balkonun artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de akusatifte değişen tek artikel den oluyor arkadaşlar. Bundan dolayı gördüğünüz gibi einen'deki n takısının nedeni der artikelinin oluşan akusatif durumunda den'e dönüşmesi ve araya giren nitelendirici kelimemiz burada klein küçük de arkadaşlar en takısı alıyor. 100. Kelimemiz videomuzun son kelimesi die Banane, muz anlamına geliyor. Örnek cümlemiz drei Bananen bitte, 3 muz lütfen. Bitte lütfen anlamına geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar die Banane muz demek. Yani burada drei arkadaşlar birden fazla olduğu için çoğula geçiş var. Ve bundan dolayı da Banane arkadaşlar çoğul durumda Bananen yazılıyor. Yani kelimeler çoğul duruma geçtiği zaman yazılışları değişebilir. Bunu unutmamamız gerekiyor. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz. Desteklerinizi, takiplerinizi bekliyoruz.